Tamam.
Arkadaşlar video hoş geldiniz. Video yani. Ne bekliyorsunuz?
<laughs> Evet, ne bekliyoruz? Lan altın.
Of abi altına
Lan. Altın altın vurdum.
ya.
Altını vurdum. Altın altın altın. Altını işte.
Ha aldın aldın.
Lan vallahi aldım bu arada.
Öf, altını ben aldım.
Altın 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 hadi altın nerede çıkacak lan? Altın altın aldım, altın altın aldım.
<laughs> Sıfırım şu an. Bir oldum.
Ay, sıfır, cidden mi? Ben 2 oldum, 2.
Evet çok fazla bir sayı. Abi
Ay ben de 1 oldum. Abi bugün tenisteki gibi hiçbir şey yapamadım.
harbi arkadaşlar bu tenis kursunda var ya topa mı vuramıyor ne oluyor bilmiyorum. Raketi az kalsın.
Lan oyun bitti. Ya altın çıktı, tam oyun bitti.
Ne yapayım? Kanka yanıma gelsene bak sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Gel bir gel. Bu şey elimde var. Neden?
Arda bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Epic Games'i hiç oynamadım. Aslında bir...
En kötüsü bu.
Evet.
Arkadaşlar ondan kaçma en kötüsü.
Lan. Yer düşüyormuş. Unuttum. Ben bu oynadım Epic Games'i ama
Ben hiç kazanamadım.
hiç kazanamadım mı? Ben bunu 40 kere kazandım. Parkur mu yapacağız?
He bak.
Ya bunun nesi zor ya?
Çok zor.
Senin için zor gelebilir. Benim için kolay. Ben parkur ustasıyımdır abi.
Evet, öldü arkadaşlar şu an.
Ölmedim abi. Ben hala yaşıyorum.
Belli belli konuşmandan.
Hayır. Ekrana... Hayır. Bana geliyormuş lan.
Öldün.
Öldüm evet, şimdi öldüm.
Ben ölmedim hala.
Seni izleyeceğim.
Aa, bitirdim ben.
Bitirdim mi? Abi ben noob'muşum. Ben oynayamıyorum. Lan benim oyun bozuk ya.
Kardeşim noobsun ondan.
Ay ben vallahi oyun bozuk. Benim kamera bile çalışmıyor. Baksana.
Bilerek kapatıyoruz ya kamerayı.
Ben bazen kameraya kafa atıyorum.
Kanka istersen twerk yap, umurumda değil.
Benim bu. Arada bir şey söyleyeyim mi? Şu birinci, üçüncü, ikinci, üçüncü yere gelsene. Bu kız neden halay çekiyor?
Abi bu en sevdiklerimden bir tanesi.
Ben
Abi çok böyle dönüyor dönüyor başım dönüyor. Dönüyor dönüyor.
biliyorum. Ben bunu bir kere oynamıştım. Bak bak. Dönüyor dönüyor. Başın dönüyor. Bunun taktiği ne söyleyeyim mi?
Ne söyle.
Bilgisayarının ayarlarını sıfıra alacağım. Bu kadar. Görüşünü sıfıra alacağım.
Tabletten oynayan varsa.
Tabletinin ekranı çevirsin. <laughs> Tabletten mi oynuyor?
O bilgisayar.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Bu oyunun amacı öyle beklemek. Lan! Lavlara değmeyeceğiz değil mi?
Ben şimdi öğrendim. Değmeyeceğimize öldüm çünkü. Diyerek.
<laughs> Lan! Oğlum öleceğim, öleceğim.
Öl kardeşim, neyi bekliyorsun ya? Hayat kısa.
Öldüm. Abi şu dikenler çok zor.
Kolay ya. Ay, lav çok zor. O, babam 40 lira açlık verdi. Ne alabilirim? En iyisi ben hiçbir şey almadan çıkayım.
Arda bir gelsene.
Biriktirip şey alırım.
Arda bir gelsene.
10 yıl sonra.
Gelsene. Şurada bir kız halay çekiyordu da şuna bir şey söylesene, halay çekmesin.
Yani. Geliyorum geliyorum. Hero Poppy çakması seni.
Drop'a bir çakmasayım ben.
Ya, çapraz deneme var ya. Ya ben bu oyundaki niye hiçbir şeyi sevmiyorum?
Heh, bak şurada. Ne oluyor lan? Ortada kapışacak mıyız?
Ha, ortada kapışacağız.
Lan bu nasıl parkur oğlum?
Ne çalışıyor?
Odun parkuru.
Ne sandın kanka? Minecraft Survival mı?
Birazcık Minecraft Survival'a benziyor. Benim Survival'ımdan daha değişik. Yani.
Senin ağaç evinin girişine benziyor bu.
Ben aşağı düştüm.
Arkadaşlar bunun ağaç evinin bir girişi var. Görmelisiniz. Yani giremezsen ölüyorsun.
Harbiden ha, giremezsen ölüyorsun. Öyle bir şey var.
Ben ulaştım.
Ben ulaşamıyorum. Habire yere düşüyorum. Benim bir planım var.
Ne?
Geleceğim, orada merdiven varsa ondan çıkmaya çalışacağım ya da adamların tepesinden zıplayacağım. Ortaya ulaştım. Niye kork? Aslında bu oyunun mantığı aşağı atlayacaksın, hiç ölmeden bekleyeceksin. Bu kadar. Başka bir şey değil.
Gorillaz gücü. Da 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 dam.
Da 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 dam. Gorillas.
Gorillaz. Bakın arkadaşlar bende ne var?
Lazani.
Oo. Block Site Extra.
Arda bir takip etsene beni. Ne yapalım? Bak şimdi ben şurada bir kaydırak vardı. Ben bunu hep küçük.
Kanka.
Ben hep 6 yaşındayken Roblox oynarken hep bu kaydıraktan kaymayı çok seviyordum.
Aa.
Hayır, bunu hiç sevmiyorum ben.
En sevdiğim.
Zor. Zor olanlar güzel değil mi?
Harbi.
Ya bu nasıl görüş lan böyle?
Lan deme lan, babam kızıyor lan.
Bu nasıl görüş lan böyle?
Çok kolay la bu.
Bu kare şanslı kare. İzle bak hiç gelmiyor. Felaket geçirmez kare. Ya
Buraya geç. Şimdi kenar... Aa bak. Bu oyunun taktiğini buldum. Kenardan yürüyeceğim. Burada bulamamışım.
geldim geldim. Bak kan gördün mü? Benim şanslı kare gitti. Ama
Abi ben şu blokta duruyorum bak. Şu zıplıyorum. Görüyorsundur. Bu blok hiçbir şey gelmiyor abi.
harbi abi ben de oradayım şu an.
Bak bir çocuk zıplıyor değil mi yanında? Bir de yanında morlu bir çocuk geldi. Lan! İşte ya. Şu an ağzımızı açtık hemen geldi.
O kadar hızlı geldi ki. O kırmızıyı gördüğüm an düştü.
Bir şey gibi Squid Game'de yeşil ışık kırmızı ışık gibi.
Onu arkadaş onu istiyorsanız çekelim bizim kanala. Arkadaşlar bugün Güney gelemedi.
Ya oğlum.
İşi vardı.
Ne işi vardı Güney'in? Ben aradım o da ben de açmadı. Bana da açmadı.
Benim işte işi vardı.
Daha oğlum.
Ders çalışıyordur. Bizim gibi tembel.
Ders mi? Oğlum benim dersim 2 saat önce bitti.
Bir sayfa, o benim 23 sayfa, 23. Neyse oğlum ne diyorsun ya?
Ne bileyim ben. <laughs> Ödevi konuşuyoruz biz. Biz ödev konuşuyoruz.
Ses yok yani biz biraz oynadık da bu bir 20.
Şaka gibi.
deneme değil mi Bora?
Ne 20. denemesi?
Ben bu Epic Mini Games'i daha önce çekmeye çalıştım olmadı. Kanka bu şeye benzemiyor mu? Tom'da bir tane oyun vardı ya böyle. Tom'da minik oyun.
Evet ya biliyorum. Böyle bir oyun vardı. Şu kız şey oldu. Neydi? AFK bırak. AFK oldu. <gasps> Ay!
Kulaklıklı takanlara bir dakika saygı duruşu kardeşim.
Evet, saygı duruşu, ben bayağı bağırıyorum ve mikrofonumdan konuştuğum için.
Hadi hadi videoyu bitireceğim. Neredesin? Hello Poppy gel şuraya. Videoyu bitireceğim.
Ya halay çeken kızın yanında bitirelim.
Tamam hadi halay çeken kız.
Aa bak bu da yapıyor kora bura kora yapıyor, bu da selam veriyor.
Tamam hadi. Hadi biz de selama dur. Hadi selama gel. Hadi arkadaşlar video burada bitecek.
Dur selam. Bir dakika dur, ben asker selamı yapacağım. Tamam bir dakika çekil önümden de yapabileyim.
Yapama kardeşim. Ne yapıyorsun lan?
Asker selamı.
Tamam hadi. Hadi arkadaşlar bay bay görüşürüz. Hatta ne diyeyim hadi bay bay.